Herkese merhaba, ben Umut. Bugün sizlerle arkadaşlar brawlhalla oyunu yanımda Faruk, Buğra ve Fatih var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Start butonu yine Fatih'te galiba. Hadi başlayalım. Aynısını haritayı verdik Fatih'e biz. Nasıl anime dünyası geldi yine ya? Miami'ymiş orası bu arada. Anime dünyası değilmiş. Thor kim? Tamam.
Aha.
Abi bir iki dakika vurmayın bir saniye.
Abine vurmuyor, tamam. Fatih'e vurma Fa Buğra.
Göklerde kartal gibiydim.
Lan.
Aa, bir dakika. E işte güneş görmek ister misin?
Ay hoştu lan amına koyduğumunun.
Aa yanlışlıkla bir dakika Faruk kaç. Fatih kaç, tamam tamam. Korktum bir an vuracağım yanlışlıkla diye. Thor'u havada sektiren bir elf hayatımda ilk kez görüyorum bu arada.
Siktir lan.
Bir elf Thor'u şu an <laughs>
Aa, yeter lan. Tokat manyağı ettiniz.
Kuzen yürü git buradan.
Oo, iki kişiyi de yok ettim. Fatih görüyor musun Fatih?
Kuzen hala beni yok edemedin. Onu ne yapacağız ya?
Umut ben abi vurma, benden ne istiyorsun ya?
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Umut hırs yapmış.
Kolla kendini, gücüme güç katıyor, her gün daha da ileriye gidiyor.
Thor'u öldüresim var ya.
Lan.
E...
Ben oyundan düştüm, ben oyundan düştüm.
O zaman daha çok öldüresim var şu an.
Ya yeter ya.
Arada beni de kaynattı Fatih, nasıl bir insansın sen ya? Ayıp lan.
Lan bana bulaşmayın be.
Şunu öldür ya, aradan çıksın şu.
<laughs>
Gerçek kapışmaya dönelim mi Buğra? Biz sizden bir uza.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Tamam ben ben size bulaşmayayım.
Lan dur.
Bana vurmayın yeter.
İlk seni öldüreceğim, sen nereye gidiyorsun?
Dur bir dakika kuzen, gelmem lazım.
Neredesin lan?
Bir dakika savaşa döneceğim.
Umut mükemmel.
<laughs> Bu arada ben kılıcı geri almışım lan. Ne ara aldığıma dair de hiçbir fikrim yok.
<laughs> Ya kılıcı kılıcı bırak öyle. Bak gördün mü? Bak bana bir vuruyor, ebesinin şeyine gidiyorum ben.
Git kuzen buradan ya.
Ayıp böyle.
<laughs> Bana bulaşmayın abi.
Bak ben ona vurunca hissetmiyor bile. Adam hissetmiyor, bak hissetmiyor. Cana bak ama hissetmiyor. Bundan ne kadar fazla az olursa o kadar fazla uçuyorsun da. Ha bak uçabiliyor musun?
Ya uçtum lan.
Ben bekliyorum burada kapışın. Lan dur.
Ha bak bana dur dedin, ne oldu?
Oo!
Kuzen.
Hani kuzendik biz, ne oldu? <laughs> Ya ama abicim böyle
Uç.
Adam tokat manyağı yaptı beni. Acımadı. dokuz yüz vurmuşum, dokuz yüz.
Oo.
Umut dokuz yüz vurdu ama kazanan benim.
Aa Fa Fa Faruk ulti açtı. Şu harita gelsin ya.
Ve on seviye şu an.
Adventure Time'e gidiyoruz, olsun güzel. Aramızda Finn'e benzeyen ve Jake'e benzeyen kimse yok bu arada. En yakın Buğra ile benim herhalde. Buğra köpek olduğu için, köpek türü, ben de insan olduğum için.
Ben kurtum oğlum.
Köpek gillerdensin ama.
Ana.
Ya bir sus be kardeşim ya.
Oha chat ne diyor bu?
Adam da <laughs> nereden geldi lan silah?
Oo!
Bu Fat Faruk'un benimle alıp veremediği bir şey var bu arada.
Lan yukarı
Çok dikkatli oynamam lazım.
Aa ilk Fatih öldü, kıyamet kopacak lan. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Kahrol düşman. Al sana bombe.
Buğra ayıp bak Buğra.
fırlat lan ha, şunu al.
Lan dur ya.
<laughs> Faruk çok güzel öldün ha. Buğra'nın canına bakın, Buğra'yı öldürün direkt. <laughs> Benim canıma bakmayın, benim canım az. Lan bir dur lan. Canım az zaten, yürü git yine.
Benim de az.
İşte sen, sen git oyundan.
Bir dakika, ben şu Buğra'yı bir alayım.
Faruk ne?
Abi özür. Pat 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 pat.
Bak ne oluyor? Faruk'un canı çok güzel. Faruk'u öldürebiliriz. Faruk'u öldürelim.
Atma şunu, zehirli işte, atma.
Aa, ben niye bunun yanına geldim?
Ya bir git Faruk. Ya Fatih. Ya canın kaç senin? Canın kaç, başın kaç, git.
Umut seninle aynı yaştalar biliyorsun değil mi?
Hayır canın canın. Yaşın değil.
Ben bir canla bakalım nereye kadar idare edebileceğim.
Ne vurdu bana Magyar?
Ne oldu Fatih abi?
Öldüm lan, buraya kadar dayanabiliyormuşum.
Üç canın olsa herkes gösterir ama öyle bir sıkıntı var.
İki kere mal gibi aşağı düştüm ya.
Buğra sen ne yapıyorsun hayırdır? Ulti falan açtın herhalde. Doping aldı Buğra. Faruk hayırdır?
Bir de benden sonraki en iyi
<laughs> Çok iyi oldu bak. Oo çok kötü duruyor. Ben kurt adam olacağım ve alfayım bak.
Ben kaç vurmuşum?
Ben alfayım şu an. Ben Faruk gibi omega falan değilim. Bak Buğra ben alfayım, sen omegasın. Benim sözümü dinleyeceksin o yüzden.
Takımız o zaman seninle.
Aynen, o yüzden ilk seni öldüreceğim ve alfa sürü...
takım olun. Tam o zaman bize Faruk.
Ben Buğra'yı öldüreceğim, sonra alfa sürüsüne katılacağım. Faruk beni anladı.
Ben anlamadım çünkü izlemedim.
Teen Wolf izleyenler biliyor.
Lan yine bu oldu ya. Aa.
Aa! Hayatın hiçbir anlamı yok.
Kılıcı aldım.
Kaç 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 kaç.
Ne oluyor lan, ben birilerine vurup kaçıyorum ha.
Ben
Ben hangisiyim lan?
Lan bırak beni.
git kuzen. <laughs>
Herkesin üç canı var ha. İlk ben ölmeyeceğim. Benim değil mi, ölmeyeceğim. Öl.
Biz kaldık.
Kardeş payı.
Ya Faruk bir öl artık ya.
Lan ben onu yapacaktım ya.
Kaç canın kalmış senin ya.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Helal olsun. Bö bö işte böyle abiler lazım bize.
Bu arada kuzen seninle benim kapanmamış bir hesabım vardı değil mi? Gel bir tane buraya.
Ay, bir canım kaldı.
Tamam hesabı kapattım.
Hesapta kaç borcumuz vardı abi bizim? Hayatın hiçbir anlamı yok deyip intihar edesim var şu an. Ya Buğra'yı öldürüp intihar edeceğim harbiden ya. Öl lan. Buğra ölmeden ölmeyeceğim. Lan Buğra ölmeden öldürmeyin beni sakın. Lan öldürme beni, Buğra ölsün önce ya. Bak ben bize bula... Lan bulaşmıyorum, Allah çarpsın bak. Lan Buğra ölsün önce, bırak beni.
Sen Buğra'nın önünde duruyorsun.
Buğra öl lan yeter.
Geliyor geliyor geliyor.
Ben bana bırakın, öldüreceğim ben, bana bırakın. Sen benim sürümdensin.
Neden lan?
Tamam öldü.
Tamam artık savaşabilir miyiz?
Artık <laughs>
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Faruk savaşamaz şu anda ama.
Tamam Faruk öldü güzel. Git kuzen sen de tamam.
Ben de savaşamam, Faruk da savaşamaz.
İki kızdan kurtulduk.
Tamam Buğra öldü artık, ben Türkiye yerine katılabilirim.
İki kızdan da kurtulduk. Çok güzel. Ben öldüm lan. Kardeşim.
Ya Faruk göklerde kartal oldu ve yok oldu. Faruk'un vuruşu bak, Faruk'un vuruşu sınırda, Faruk'un vuruşu baksana dokuz yüz doksan dokuz vurmuş adam.
Bu arada Faruk dokuz yüz vurmuş lan.
Şu harita artık gelsin lütfen bak. Kaç eldir aynı haritaya oy veriyorum.
Çanların sonu mu?
<clears throat> Evet sonunda be.
Geldi kuzen.
Videonun başından değil, biz oynamaya başladığımızdan beri aynı haritaya oy veriyorum ya.
Cidden bu videoyu üç tekrarla çektim, bir de öyle düşün.
Oğlum bana bir rahat bırakın ya.
Faruk'a vuracağım da hep sana denk geliyor.
Faruk sonunda beni fark ettin diyecektim.
<laughs> Fark etmemiş. Ay, göklerde kartal.
Dibimde bomba patladı başla.
Mit.
Ya Umut bak sal beni, sal sal.
Lan kılıç alacağım lan. Ey Müslüman.
Benim elimdeki şey ne işe yarıyor acaba?
Vuruyorsun işte. Ne işe yarayabilir başka? Oy komboyu gördün mü? Fatih beni tuttu. Faruk bir koydu bana. Kardeş dayanışması bunu gerek. Faruk. Ya bırak
Abi bana vurmayın.
Kuzen eninde sonunda birileri sana bulaşacak.
peşimi Allah. Herkes kendinden güçsüze dalıyor ya.
Oy! Ne uçtum be.
Ne oldu lan bize? <laughs> Buğra bize.
Ben seni öldürdüm Umut.
Sen, ben de seni öldürdüm. Yok, Oriona seni öldürdü. Faruk, sana olan saygım arttı, beni korumuşsun.
Ya benden ne istiyorsunuz siz ya?
Hakikaten ne istiyorsunuz lan çocuktan? Yürü gidin lan.
<gasps> Benim canım canımla aynı canı var. Benden ne istiyorsunuz peki?
Alın lan. Yeni iş gerçekleştiriyor.
Aa ben alttayım, ben kendime Fatih sanıyordum. Niye diyorum, niye düşmüyorum aşağı diye. Öldüm.
Alın lan, hala üç canım var benim.
Kimse Fatih'e saldırmaya cüret edemedi biliyor musunuz? <laughs>
Dokuz kuyruk açıyor çocuk.
Ya şu Fatih'e gitseniz oğlum, kimse Fa- herkes Fatih'ten korkuyor.
Abi gitsem tek yiyeceğim o yüzden.
Dokuz kuyruk saldırısı. Lan madem siz gelmiyorsunuz ben gelirim o zaman.
Silah.
Adam geldiği gibi bitirdi oyunu.
Dur bir dakika Faruk, geri gelmem lazım oraya.
Bak dedim bu Fatih'li harita, harita değil.
<laughs>
O tutunuyor da lan az kalsın. Aa tutunabilirdim Buğra biliyor musun? Faruk öldün artık, geçmiş olsun.
Ölmeyeceğim, hayır. En azından
Öldün kardeşim.
Göklerde kartal gibi. Anime kızıyım artık ben.
Sorry.
Ben anime kızıyım artık. Ben bunu seçtim. Anime dünyasında anime kızı olmak. Bura Thor'un yeri galiba.
He ben seçtim.
Thor'un yeri bura. Thor'un memleketine gidiyoruz bu sefer de. Roma değil burası.
Roma değil.
Bana Avatar'ı hatırlatıyor lan. Avatar ateş şeyi.
Bak beni sal vallahi.
Olabilir bak, Avatar'dan karakter var galiba. Kaya Avatar'dan galiba.
Bir dakika Umut bekle.
Aa Faruk! Faruk! Silah kardeşliği. Buğra'ya vurmayacağım. Buğra vur, vur Buğra.
Aa ben yine düştüm ya. Neyse.
Benimki buharlı lan. Faruk'unkinin buharlı versiyonu bende var.
Abi özür dilerim abi.
Hani kardeşlik biz Faruk?
Herkesin iki canı bir kalsın, sonra herkese kafa gözle alabilirim demek oluyor bu.
Faruk hani biz kardeşlik, ne oldu?
Siz kuzensiniz lan.
Aa silah alacağım diye aşağı düştüm.
Hayır, silah kardeşiydik biz.
Son saniye.
Aa ben Faruk'a Fatih'e vurmuşum, haberim yok. Aa Thor'un çekicini çaldım ben.
Ha.
Mal hali.
Thor'un buharlı, buharlı çekici. Ben kaçıncı yüzyılda yaşıyorum acaba? Niye benimkinin hepsinden duman çıkıyor? Çevre çevre kirliliği yaratıyorum sadece ya. Başka hiçbir vasfım yok.
Sıfırıncı yüzyıldasın sen.
Sen zeki misin?
Kanka ne sandın, Albert Einstein benim karşımda hayran kaldı.
Siktir lan.
Ben vurdum. Kim vurabilir lan başka?
<laughs> Kimce cüret edebilir?
Öyle bir şekilde başka kim vurabilir?
Pardon. Umut sandım, pardon pardon.
Ya Umut sandım nasıl bir şey ya?
Ama artık herkesin
<laughs>
Ben, ben
artık herkesin iki canı kaldığına göre herkes kafa herkese kafa gözle alabilirim demek oluyor bu.
benim bir canım var, Allah çarpsın bir canım var.
Evet.
<laughs>
Sırada bas, sırada bas sana saldırmayayım. İlk olarak şu.
Ya Thor uza ya.
Umut abi pardon sana.
Nasıl?
Silahım yok, silahım bir durun.
Aa bir dakika, ben o silahı aldım.
Ya tokat manyağı ettiniz beni arada ya.
Silahı aldım, ondan sonra Faruk bana vurdu ama benim elimde silah yoktu.
Bir dakika ben de silah alayım, pardon pardon. Allah. Kaç.
Faruk!
Koş peşinden yakalayana kadar koş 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 koş.
Lan telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz.
Aferin.
Telif yiyeceğiz, dur sus. Bu silahı icat edene harbi.
Anasını s**.
Lan bit ya.
Herkesin bir canı var. Ben öleceğim.
Sen aşağı in. Evet tamam, senin artık yok.
Ama senin sıfır canın var. <laughs> Artık senin yok.
Her zaman şu hatayı yapıp yapıp. Tüh.
Bu arada videodaki herkesin kanalını açıklama kısmına koyacağım, oradan siz de abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Oy.
Aa kılıç geldiğine göre sen bittin Faruk.
Faruk kazandı lan.
Oy. Oy. Ben kimim lan? Ben Faruk'un arkası. Faruk her zaman arkandayım kardeşim.
Benim olduğum yere silah düşecek. Düştü lan.
Dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Savaş başlasın.
Aa bir dakika. Bir dakika.
Allah başlamasın.
Bir dakika bekleyin, bana vurmayın.
Başlamadan bitsin.
İçimden ejder çıkıyor, baksana ejder var içimde. Ben Bloom'um.
Evet var.
Bende de, bende de Q var lan.
Artık Wings'e katılabilirim. Fatih artık Wings'e katılabilirim. Ejder gücüm de var.
Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz.
Buğra öl.
Yani öyle la.
Dönen saldırısı.
Tövbe tövbe.
Anasının
Lan neredeyim lan?
Ne oluyor lan?
Ya Faruk bir dur ya, bir dur. Kan davası var burada Faruk, karışma. Fatih. Bu intikam için.
Kuzen geliyorum, beni bekle.
Bu senden intikam alacağım. Sen bana bu
Oğlum ping yüzünden gittim ya.
Senden intikam alacağım.
Bana Thanos'u getirin.
Siktir lan.
Ben de intikam alayım.
İntikam savaşları yakında sinemalarda. Aa benim bir canım varmış. Aa yokmuş bir canım, tamam korktum ya.
İki.
Korktum bir an. Ya ortaya alıp beni niye şey yapıyorsunuz acaba? Kardeşler kardeşler torpil geçiyor birbirlerine.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Bu kadar da yalnız. <laughs> Ben kafama niye kılıç atıyorsun? <laughs> Lan bana sağlı sollu giriyorlar ya. Lan harbi bana sağlı sollu giriyorlar ama. Kardeşim ben öyle düşmem lan, düşmem düşmem nesini anlamıyorsunuz siz.
Fatih Faruk düşebilir ama.
Aa ben öldüm ama ya. Benim de kılıcım yoktu.
Ya
Umut sen gittin.
Faruk kazandı.
neyse kan davamı bitirmiş oldum ve Faruk Fa Fatih'i öldürdüm. Neyse ama bu videoyu burada bitireceğim o zaman. Eğer daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz.
Tamam.
Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz.